Tesettür, böyle bir tesettür yok. Saçın ön kısmı gözüküyor. Kadınlar he, kapalı olanlardan bahsediyor. Böyle bir tesettür yoktu bizde ya. Cılkını çıkardılar ya. Tesettürün içine ettiler. Tesettürü eziyet ediyorlar. Allah'ın ayetlerini çiğniyorlar. Allah böyle ayet indirmedi. Böyle tesettür yok Kur'an'da. Allah'ın böyle bir emri yok. Hazreti Fatma böyle kapanmadı ya. Hazreti Ayşe validemiz böyle kapanmadı. Vallahi açın bakın kitapları. Ayşe validemiz, peygamberimizin eşi, tesettür ayetleri geldikten sonra Ayşe validemizin tesettürü dışarıda sadece bir tane gözü gözükecek şekildeydi, biliyor musunuz? Tek bir tane gözü gözükecek şekilde dışarıda dolaşıyordu Ayşe validemiz. He? Ayetler sadece onlara mı indi? Allah sadece onlara mı soracak tesettürün hesabını? He? Bütün Müslüman kadınlar bunlardan sorumlu mu değil mi? Siz söyleyin. Vallahi sorumlu. Tesettürün içine ettiler. Tesettürün içine ettiler. Allah'a nasıl hesap verecekler? Acayip acayip şeyler. Bazıları var açık yese, açık dolaşsa o kadar dikkat çekmez. Kapanma bacım, hiç kapanma. Üstün forma altını sorma. Üstün forma altını sorma. Hiç kapanma ya. Hiç kapanmasan daha iyiydi yani. En azından bu kadar dikkat çekmezdin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyenlerden olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.